Herkese iyi oyunlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Yeni başladık. İnşallah beğenirsiniz. Beğenirseniz arkadaşlar bu seri devam edecektir. Yani beğenmeniz umuduyla arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz yani. Düşünüyorum ki beğenirsiniz yani arkadaşlar, öyle Clash of Clans'ı seviyorsunuzdur. Umarım. Sevmezseniz bir daha çekmeyiz arkadaşlar. Yani izlenmelere bağlı. İzlenmelerimiz çok olursa mesela geçen bölüm şey atmıştım arkadaşlar. Castle Crash. Onu sevmiştiniz, izlemiştiniz. Hoş geldin şef. Seni dört gözle bekliyorduk. Geç. Burası yeni köyümüz. Burada her şey çok güzel ama bir sorun var. Konuşma lan. Kendine bak, iyileş. Buna çok köyü savunmak için bir top yapmalıyım. Tamam, bakarız bakarız, tamam tamam. Önce arkadaşlar topumuzu nereye koyalım? Buraya koyalım bence. Tamam. Şimdi bitirmeyeceğim. Zaten sekiz saniye cimrilik gitmeye sırası değiştirmek kazanmak için taş kullanıyorum. Ne cimriliği kardeşim? Şimdi oluyor zaten. Tamam. Gelin bakalım lan. Hadi lan. Hadi lan. Nasıl saldırıyorlar lan? Lan internet de çekmiyor. Ya kardeşim. İnternet çekmez mi ya? Öf. Hadi. Ya arkadaşlar biraz sıkıntılı iş ya. Çekmiyor internet. Heh, tamam arkadaşlar bağlandı. Yeniden girelim. Hiç sıkıntı yok. İnşallah köyümüzü darmadağın etmemişlerdir yani. Bakalım. Gelin bakalım. Tamam. İyi gidiyoruz. Ama şunlar tek atıyor. Tamamdır.
Hey.
Tamam tamam. Saldıralım. Tamam. Çok da iyi değiliz ama saldıralım. Bunlar ne? Ateş et. Tamam. Müthiş. Tamamdır, budur. Yani arkadaşlar budur zafer.
Wow.
Yani şimdi köyü bu savaşa bir hale getirmemiz lazım. Tamam, dükkana girelim. Yani iki yüz elli.
Bir eğitmek için mini eşitmek gerekir. Tamam. yüz elli kurban olsun, yüz elli taş. Tamamdır. Bitirmeyelim. Zaten dokuz saniye arkadaşlar. Taşımızı şimdilik harcamayalım yani. Bitti bile bir saniye için. Aa, bir saniye. Tamam, bitti bu. Tamamdır. Dükkana girelim. Başka ne var? Bunda. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bunları zamanla yükselteceğiz ya. on saniye için vermem ya ben. Belediye binası da yükselmesi lazım. Paramızı aldık. Tamam. Çok iyi lan. Bunu da alalım. Çok iyi, çok iyi. Aslında köyü de düzenlemek lazım ya. Hayırdır lan? Kışlatmak için bir ordu lazım. Haydi bir kışla. Kışla, evet doğru. Kışla. Kışla önemli arkadaşlar. Kışla da birlik eğitelim de bekle. Bu bir inşa olsun. Biraz, evet, birlik eğitelim. Eğit. on üç, on üç tane. Tamamdır, budur. Şimdi saldıralım. Eşleşme yok şimdi. Saldır o zaman, tamamdır. Şimdi savunmalarına bakalım. Okçu tek mi var lan? Şimdi bu yeter yani, bakalım. O kadarca harfli yapmaya gerek yok. Yani uzun olsun da arkadaşlar. Yani fazla azlama, harcamaya gerek yok. Bir tane daha koyalım buraya. Tamam. Maksat hızlı bitsin. Onlar da oraya gidecek zaten. Tamam. Bitti, budur yani. Tamamdır arkadaşlar, budur. Harika bir savaş tarihimizin hatta geçmek istersiniz. Şimdi arkadaşlar her oyunda yaptığım gibi Bedo nokta sıfır dört yapalım. Lan. Olur, tamam. Evet. Yükseltelim tabi tabi. Yükseltelim. Hiç sıkıntı yok. Her zaman yükseltirim arkadaşlar. Benim için sıkıntı yok yani. Şunları da onları yükselt. Tamamdır. Paramızı da alalım. Saldırmaya devam ki. Nedir? Ha, bunu da biliyorum ya. Tamam tamam. Ödüllerimizi biliyorum, burayı biliyorum ya. Ef. Tamam tamam tamam. Ben başarırım. Sen bir daha konuşma yeter. Eşleşme bul.
Tamam. Şimdi savunmasına bakalım. Lan bir tane tek mi? İzle. Oğlum bu tarafa bu tarafa. Ola adamım git şuna saldırın oğlum. Aa tamam. Şuna saldırın. Oğlum şuna saldırsana sen. Savaşı kaybedeceğiz lan, saldırın. İşte budur lan, tamamdır. Sıkıntı yok. Tamam. Niye teslim olayım ki? Teslim olmayacağım, savaşacağım. Ganimetimize bak lan, güzel lan. Başka da zaten bir şey kalmadı. Öf. Sıkıcı ya. Şöyle beklemek. Ama iyi, ganimetimiz güzel. Oğlum belediye binasına önce yönelmeyin oğlum. Paralara yönelin, paralara paralara. Hadi lan paralara yönelin. O kadar da beklemenin faydası yok herhalde. Köyün şu taraflarında da ha. Oh oh oh, ganimet çoğalıyor gençler. Boşu boşuna gitti ganimetin hepsi ya. Neyse olsun, ne yapalım artık, sıkıntı yok. Biz yine de hepsini keselim ya. Tamam. Teslim olmuyoruz. Bir sarfiyat. Olsun, sıkıntı yok. Şimdi bu ne?
Aa!
Burada bir sonraki inşaata için. Tamam, hiç sıkıntı yok. Şimdi dört bini yükseltiyor değil mi? Neleri inşa edeceğiz? Bir ondan, bir ondan, bir ondan. Ha. Duvar gerekiyor değil mi arkadaşlar? Tamam. Dükkana girelim önce bir. Kaynaklar. Şöyle.
Tamam, şimdilik bu yeter. Şimdi başka ne lazımdı? Okçu kalesi lazımdı. bin T L al. Bir dakika olsun, sıkıntı yok. Başka ne lazımdı? Gereken. Bunlardan da alacağım. Tamam. Ne yeri? Ondan. Dükkana yine girelim. Savunma. Bir tane daha top alacağım. İyi. Çok iyi. Başka parayı bitirip sonra yine gidip alacağım. Kaynaklar. Şey, heh. Burayı daha da geliştirebilirim arkadaşlar. Yani şimdilik böyle kalsınlar. Hı. Şimdi inşaatçı kulübesi. İksir toplayıcı da çok önemli yani. Seviye atladım. Çok iyi. Parayı ver. Ver onu da. Tamamdır, bakalım. sekiz çarpı da ondan mı alacağım lan? Olsun, sıkıntı yok, alırım ondan yine. Savunma. Savunmanın hepsini alacağım ya. Tamam. Şimdi buraya inşa etmeyi üçüncü seviyeye yükselt. Heh, tamamdır. Tamamdır. Param yok. Saldıralım. Ama önce bir birlik eğitelim. Birlik eğit. on bir yeterlidir arkadaşlar. Tamam. Şimdi saldır. Saldır Goblin karakolu. Vay be. Şimdi var ya ne para kaldıracağım. Şimdi. Biraz buradan. Biraz buraya. Oğlum bunlar yetmez lan. Savaşı kay kaybedeceğim diye hissetmiyorum. Bakacağız. Bak o az kaldı. Hadi oraya gidin. İşte oraya gidin lan. Lan adamlar iki kişi ne yapsın? Bir adam bir de ne yapsın lan? Hadi. Yapamadı. Tüh. Oğlum gidin ona saldırın bari. Ha belediye binasını yıkın. Aferin. Tamam. Ha ha tamam tamam tamam. İyi iyi easy.
Lan ama biraz sıkıntılı iş ya. Orayı da yıksanız var ya. Gözüme girersiniz. Tamamdır. Senin canın az kaldı. Kazandık ama lan kazandık galiba. Zafer güzel güzel güzel. Doldurduk mu orayı? Tüh. üç yüz yüksel oğlum, üç yüz güzel para. Yani. Bunu yükselteyim mi lan? Yükselteyim. dört dakika mı? Yuh yani ya. Hmm. Tamam. Yine saldıracağız da birlik eğitelim. Birlik eğit. Lan bir tek şey kalmış be. İkinci seviye kışlasın bu mu? Olsun. Tamam, on bir yeter yine. Tamam. Birlik eğitimi bitti. Güzel. Onun lan o neydi? Ha. Bu nedir? Onarayım mı lan? Ama bu çok paraydı bildim. Ee bak biliyorum ben bu işi biliyorum. Eskiden oynadığıma göre. E, bir tane aşağıda var, o büyük, bir tane burada var. O zaman koyacağım oğlum. Ben her türlü savaşacağım. Ha. Bak bunu görmedim ya. Şu soldakini görmedim arkadaşlar. Sağdakini tek gördüm. Lan hadi aferin lan size. Güzel savaşıyorsunuz ha. İki dakikada bitirirsiniz. Siz güzel güzel çok güzel devam ediyoruz. Lan evin orasında nasıl ateş edebiliyor bu? Yani öyle bir şey mümkün mü? Bak bilmiyordum. Aa, belediye binasını yıktıysa. Aha tamamdır. Lan kolay kolay kolay.
O kadar da olmaz. Yani tamamdır, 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 tamam. Savaşı bitir. Evet, tamamdır genç. Belediye binasını yıktık ya, tamamdır. Şimdi seviye yükselt. Yükselt, yükselt. elli dokuz dakika, bir saate yakın. Yükselecek. Dükkandan da alacak bir şey yoktur. Kaynaklar. Şu kışlayı büyütebilir miyim? Yükselt. Kışlayı yükseltelim. Tamam. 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 İnşaatçı da gerek galiba arkadaşlar. Bir tane nedir ki? Tamam. Güzel. Köye bakalım. Şu bitsin de biz gidelim şunun ağaçları ağaçları şuraları güzel bir toparlayak ya. Nedir? Ağaç mağaç. Vallahi çok şey lan. Zahmet. Neydi lan? on sekiz olacak. Arka planı değişti. Bu nasıl bir şey? on dördüncü seviye belediye binası gerekiyor. Ha, arka plan. Ha, arka planımız aslında güzel. Çok da şey değil yani. Tamamdır. Şimdi sen gel buraya, işin yoktur zaten. Kır onu, kır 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 kır. İki bir. Sana bugün şey yok, dinlenme yoktur kardeş, tamamdır. O işi bıraktığın anda bu işe geleceksin. O işi bıraktığın anda bu işe geleceksin. Dinlenme yok. Git uyu he, yok öyle bir şey. Bu kayalar kaça kaldırılıyor? iki yüz elli tamam. Kaç? yedi bin beş yüz, iki yüz elli. O işim bitti. Gel buraya. Üçüncü seviye atladım lan. üç yüzlük bir şey yoktu da. Hı. yüz. O iş bitti. Hemen buraya geleceksin. Kaya. Ağacı kaça kaldırın? iki bin. beş yüz. Bu, bunları da alalım arkadaşlar. Videoyu bitirelim yani. Bakalım. Başka bir şey yüz. Ver gitsin. Gel lan buraya. Çalışıcın. Çalışıcın. Yüzümüz daha var mı? Yüzümüz daha var. Oraya gelmeden zaten bitti. Şunu da kaldır. Yani biraz düzenleme yaptık yani arkadaşlar. Şu paraları da alalım.
altmış dört. Minecraft'taki gibi taş buldum. Hay be. Bak sonuncusunda taş bulduk arkadaşlar. Tamamdır. Bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.